Evet, şu an Kastamonu Kalesi'ne çıkıyoruz. Şurada tarihi bir camimiz. Kastamonu ülkemizin en nadide illerinden bir tanesidir. Bakın tarihi yapılar hep özelliğini korumuş. Bugüne kadar restore edilmiş. Çok güzel bakılmış. Bakın böyle sokaklar, böyle evler.
Acıtıyor. Ne yapıyorsun? Hep acıtıyor.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Ya güzel bir şehir Kastamonu. Şimdi kaleye doğru çıkıyoruz. Görüyorsunuz. Burada benim hatun ve çocuğum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şu konaklar falan. Yani tarihi dokusunu genelde korumuş bir şehir aslında. Yani doğayla iç içe. Kalede şöyle dış alt aşağıdan görüntüsü buyurun. Kastamonu Kalesi'ne girdik.
Böyle gerçek gibi mi kılıç bu?
Evet oğlum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Biraz yorulduk. Yokuşlu falan. Ama sonunda ulaştık. Arkadaşlar içeri girdikten sonra bizi böyle bir koridor bekliyor. Şimdi size biraz daha çıkın manzarayı göstereceğim. Görüyorsunuz. Full. Şu Kastamonu'yu görüyorsunuz. Şimdi daha tepeye çıkacağız. Oradan daha iyi görürüz. Evet. Bir kapı daha karşılıyor bizi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bütün Kastamonu'yu görüyorsunuz. Yani eşsiz bir manzaraya sahip. Bakın. Evet oğlum. Bakın bütün şehri üstten görüyoruz. Evet Leyla Hanım, duygularınızı alalım.
Çok yoruldum.
Değdi mi peki?
Değdi.
Sevdiniz mi manzarayı?
Evet, çok sevdim.
İşte Kastamonu Kalesi böyle. Bu kadar yüksekte olmasının sebebi fethedilmesi zor bir kale. Güzel yapmışlar.
En
Evet oğlum. Efsane bir kale. Memleketimizin kalesi. Arkadaşlar şöyle yukarıları falan da göstereyim size.
Dur şimdi poz ver.
İşte Kastamonu Kalemiz böyledir. Buyurun. Umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın.